Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da kim ne kadar para kazanıyor? Hangi meslekleri yapanlar daha çok para kazanıyor? Hangi mesleklerde sıkıntı var? Biliyorsunuz değerli izleyicilerimiz, Almanya göçmenlerle ayakta duran bir ülke. Ama tabii Almanya herkese kapıları da açmıyor. Özellikle bazı özel meslekleri yapanları seçip alıyor. Bildiğiniz üzere değerli izleyicilerimiz, Suriyeliler Türkiye'ye akın akın geldiler. Çaycısı geldi, çorbacısı geldi, osu geldi, busu geldi. Duyan geldi Türkiye'ye. Ama Almanya öyle yapmıyor. Ne yapıyor? Seçiyor, seçmece, karpuz gibi seçiyor. Mühendisler gelsin, doktorlar gelsin, öğretmenler gelsin, o gelsin, bu gelsin. Vasıfsız adamı sokmuyor Almanya'ya. Şimdi Almanya'daki işsizlik oranı %5 ile 6 oranında. Bunun bir kısmı, önemli bir kısmı da çalışmak istemeyenler. Sosyal yardımlarla bir şekilde geçiniyorlar. Çocuk parası oydu buydu. Bunlar da dahil olmak üzere. Şimdi bakın Almanya'da kim ne kadar maaş alıyor? Hemen size açıklamaya çalışayım. Orta sınıf bir hakim 7000 euro. Başhekim 9000 euro. Uzman hekim 6500 euro. Pratisyen hekim 5000 euro. Öğretmen 3000 euro. Polis 2250 euro. Hasta bakıcı, yaşlı bakıcısı 2500 euro. Hemşire 3000 euro. Gazeteci, editör 3500 euro alıyor. Mühendis 5000 euro. Uzman bankacı 4500 euro. Yatırım danışmanı 6000 euro. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da üniversite mezunlarında ortalama maaşlar net aylık 3000 euro civarında. Eğer alanınızda iyiyseniz, işinizi iyi yapıyorsanız hiçbir şekilde sıkıntı yaşamıyorsunuz diyebiliriz. Bu insanlar istediğini yiyor, içiyor, tatile gidiyor, arabasını alıyor ve geleceğe dair para da biriktirebiliyorlar. Bakın diğer mesleklerdeki aylık net maaşlara bakalım. Kuaförler 1600 euro. Garson 1650 euro. Aşçı 1700 euro. Temizlikçi 1500 euro. Tezgahtar 1900 euro. Büro elemanı 1950 euro. İnşaat işçisi 2100 euro civarında bir maaş alıyor. Şimdi tabii bu maaşlar böyle de geçim nasıl? Geçim özellikle de içinde bulunduğumuz bu koronavirüs döneminde. Bakın son bir yıl içerisinde fiyatlar %20, %25 oranında markette, çarşıda, pazarda artmış vaziyette. Vatandaşın ödemiş olduğu kiralar artıyor. Şu anda ev kiraları Almanya'da uçmuş vaziyette. Sol şeritten gidiyor. Ev fiyatları zaten yanına yaklaşamıyorsun. Ama maaşları okudum. Bakın değerli izleyicilerimiz, toplumun geneli 1500 ile 2500 euro arasında maaş alıyor. Emeklileri saymıyorum. Zaten emekliler biliyorsunuz çok düşük maaşlar alıyor. Sosyal yardımlar olmasa emeklilerin yaşayabilme imkanı yok. Zaten aldıkları parayı kiraya veriyorlar pek çoğu. Maalesef özellikle Almanya'da bu konut sıkıntısıyla ilgili derhal ivedi bir şekilde adım atılması gerekiyor. Konut yok. İki gözlü yere, iki odalı yere 1000 euro istiyorlar en az. Hele hele büyük şehirlerde 70-75 metrekare bir yer 1300-1400 eurodan aşağıya değil, özellikle Berlin'de. Uçmuş vaziyette. Bu gidişat nereye gidiyor? Gerçekten çok büyük bir soru işareti. Değerli izleyicilerimiz, Almanya başta olmak üzere Avrupa'nın pek çok noktasında yaşayan ve Türkiye'ye araçlarını götürmek isteyen, araçlarını götüren vatandaşlarımız bildiğiniz üzere 2 yıl içerisinde bu araçları çıkarmak zorundaydı. Şimdi bununla ilgili yeni bir gelişme var. Hemen bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada yabancı bir plakayla Türkiye'ye giriş yapan araçların yeniden giriş yapması için aradan 185 gün değil artık 15 gün geçmesi yeterli. Örneğin Almanya'dan bir araçla Türkiye'ye geldiniz. Siz 2 yıl boyunca kalabiliyordunuz. Ama bu 2 yılın ardından aracınızı çıkarmak zorundasınız ve 185 gün sonra tekrardan gelip 2 yıl kalabiliyordunuz. Şimdi yapılan bu yeni değişiklikle 2 yılın ardından çıkıyorsunuz Türkiye'den aracınızla ve 15 günün ardından tekrar gelip 2 yıl daha kalabilirsiniz. Güzel bir uygulama. Bununla ilgili yapılan açıklamanın detayları şunlar. Vatandaşların bu haktan yararlanabilmesi için gerekenler şu şekilde. Kişinin 14 Ekim 2020 tarihi öncesinde taşıtıyla veya taşıtsız Türkiye'ye giriş yapmış olması, kişinin ve taşıtının en az 15 gün Türkiye gümrük sınırları dışında bulunması gerekmektedir. Yukarıdaki şartları taşıyan yabancı plakalı araç sahiplerine 31 Aralık 2021 tarihine kadar başvurmaları halinde Türkiye'de araçlarıyla kalmak için tekrar 730 gün süre verilir. Yani 2 yıl daha süre alıyorsunuz. Bu haktan hali hazırda Türkiye'den çıkış yapmış ancak yurt dışında henüz 185 günü doldurmamış kişiler de yararlanabilir. Yani yaklaşık 6 ayı tamamlamak için bekleyenler bu süreyi beklemeden gelip araçlarıyla tekrar kalıp 2 yıllık yine süre alabilirsiniz. Güzel bir uygulama. Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı'nı girişimlerinden dolayı tebrik ediyorum. Evet, bu başkanlığımızın çok çok önemli çalışmaları, hizmetleri var. Sayın Başkan başta olmak üzere tüm çalışanlara tekrardan buradan selam ve sevgilerimizi iletiyoruz.
Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da ev sahibi olmak isteyen çocuklu ve dar gelirli ailelere bildiğiniz üzere 12.000 euroya kadar ev satın almaları halinde teşvik vardı. Bununla ilgili başvuru süresi geçtiğimiz günlerde sona erdi. Hane geliri yıllık 90.000 avronun altında olan aileler ev sahibi olmak istediklerinde 18 yaş altı her bir birey için 12.000 euroya varan geri ödemesiz devlet desteğinden faydalanabiliyordu. Korona salgınıyla 3 ay uzatılan bu program artık sonlandı, ancak sürenin yeniden uzatılması, yeni bir teşvik programının açılması bekleniyor. Ev sahibi olmak isteyen çocuklu aileler için ciddi bir fırsattı. Bunu kaçıranlar ya da imkanları şimdi düzelenler için mutlaka değerli izleyicilerimiz yeni bir planlama yapılmalı, yeni bir teşvik programı açıklanmalı. Değerli izleyicilerimiz, Almanca öğrenmek isteyenlere bir müjde mahiyetinde haberimiz var. Devlet medyasından ücretsiz online eğitim başlıyor. Deutsche Welle Almanya öğrenmek isteyenler için ücretsiz Nikos Weg isimli online bir kurs hazırladı. Temel Almanca eğitiminin yer aldığı Nikos Weg, Almanya'ya yeni gelen bir gencin burada bir düzen kurmaya çalışmasını anlatıyor. Almanya'da yaşam koşulları gibi günlük hayatta sıklıkla kullandığımız konuşmalara ek olarak A1, A2 ve B1 seviyelerine yönelik görsel ve yazılı içeriklerde yer alıyor. Online kurs Türkçe dahil olmak üzere 11 dil seçeneğiyle sunuluyor. Nikos Weg'de Almanca alfabe telaffuzunun yanı sıra seviye tespit sınavları da yer alıyor. Değerli izleyicilerimiz, Deutsche Welle'nin Almanca Öğrenin portalına siz de ulaşıp Almanca dersleri alabilirsiniz. Biliyorsunuz Almanya'da yaşamanın en temel, en baştaki şartlarından bir tanesi Almanca bilmek. Hala yıllarca Almanya'da olup Almancasını geliştirmeyen çok sayıda vatandaşımız olduğunu biliyoruz. Hiç olmazsa bu özellikle yeni gelenler için bir çare olur. Emeği geçenleri kutluyorum. Şu Almanca sorununu da bir an önce herkesin çözmesi gerekiyor. Yani öyle Türkçe tarzanca konuşmayla olmuyor.